9 yıl önce çok karmaşık bir süreç yaşadım. Çok yoğun ölüme yakın bir deneyim yaşadım. 3 gün yoğun bakımda yattığım yoğun bir prosesti ve zaten çocukluktan beri olan yeteneklerin kendini kustuğu bir süreç oldu. Ve kendi bedenimi yukarıdan izledikten sonra birçok şey değişti. Her şeyi sorgulama, bakış açım, olayları değerlendirmem. Yani görünenin ötesinde çok başka bir dünyanın olduğu resmen böyle aleni bir şekilde gösterildi. Ve bir süre sonra da ben kendimi bu alanın içinde buldum. Önce kutsal geometri, sonra enerji, sonra metafizik alanlar, sembolizma, işte okült ilimler, gizli ilimler falan derken olayın boyutu derinleşmeye başladı. Birçok farklı sistemin içine girip birçok farklı öğretinin içerisinden bilgiler almaya ve eğitimler almaya başladım. Bu hem fiziki planda hem de metafizik planda devam etti. Sonra ezoterik açılımlar ve ezoterik inisiyatik süreçler başladı derken yolculuk bizi bir şekilde rehberlik noktasına getirdi. Tabii öğrenme sürecimiz asla bitmiyor. Sürekli gelişiyoruz, sürekli ilerliyoruz, sürekli öğrenecek milyonlarca şey var. Bu çok heyecan verici. Ben bundan çok motive oluyorum. Bitmeyen ve sürekli öğreten bir sistemin içindeyiz. Böyle başladı benim yolculuğum. Sonra Ruhun Ezoterik Anahtarları kitabı 9 yılda yazdırılan ezoterik bir kitap. Bu geldi. İşte rüya boyutunda, metafizik çalışmalarda ve birçok farklı tekniklerle aktarıldı. Sonra akabinde bir sürü eğitim grubu, akademinin kurulması, gizli ilimler üzerine bir akademimiz var. Burada özel dersler ve inisiyatik süreçleri rehberlik yaparak ilerlettiğimiz, insanların doğru bilgiyi almaları için referi olduğumuz güzel bir sistem kurduk. Ve çok güzel, keyifli hem öğreniyoruz, hem gelişiyoruz, hem de paylaşıyoruz.
Maşallah sana Burcucuğum, gerçekten tebrik ediyorum.